iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim döneminde hizmete başlayan Kızılhisar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak vizyonumuz, bugünün ve geleceğin ihtiyaçlarının ışığında milli ve manevi değerleri çağdaş düşüncelerle sentezleyebilen, emeğe saygı duyan, faziletli, kendine güvenen, nitelikli insan gücünü oluşturacak fertleri yetiştirmek için varız.
Kızılhisar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak önce ahlak ve maneviyat ilkesiyle iyi bir meslekçi olarak öğrencilerimizi yetiştirip yüksek öğrenime ve hayata hazırlamak istiyoruz.
Okulumuz elektrik, elektronik, endüstriyel otomasyon, giyim, üretim, inşaat, metal ve tekstil teknolojileri alanlarıyla mesleki eğitime katkı sunmaya devam etmektedir. Alanlarımızdan mezun öğrenciler kendi iş yerlerini açabilirler veya ilgili lisans programlarını tercih ettiklerinde ek puan almaktadırlar. Elektrik, elektronik teknolojileri alanı, sektörün ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış bireyler yetiştirmektedir. Alanımızda uzmanlaşmak adına sadece endüstriyel bakım onarım dalı bulunmaktadır. Endüstriyel otomasyon teknolojileri alanı, teknolojik ürün tasarımında mekanik, elektrik elektronik, yazılım ve kontrol konularını aynı çatı altında toplayan bir alandır. Uzmanlaşmak adına sadece endüstriyel kontrol dalıyla eğitim ve öğretim verilmektedir. Giyim üretim teknolojisi alanı. Giyim üretimi tüm ülkelere ihracatta en yüksek gelir getiren alanların başında gelmektedir. Alanımız hazır giyim, model makinacılığı dalıyla sektöre hizmet etmeye devam etmektedir. İnşaat Teknolojileri Bölümü, yaşam alanları, üretim alanları, ulaşım alanları ve barajlar gibi tüm inşaat projelerinin çizilmesinde, hesaplanmasında, uygulanmasında nitelikli ara eleman yetiştiren bir bölümdür.
Metal teknolojisi alanı, makine, metal sanayisi alanında faaliyet gösteren işletmelere eleman ihtiyacını karşılamaktadır. Çalışma alanları gemi yapımı, vagon yapımı, otomotiv ve demir doğrama. Tekstil teknolojileri alanı. Tekstil sektörü iplikten kumaşa geniş bir üretim yelpazesine sahiptir. Alanımızda dokuma operatörlüğü dalıyla bu yelpazeye büyük bir katkı sunmaktayız. Okulumuz yüz elli erkek, yüz elli kız öğrenci olmak üzere toplam üç yüz yatak kapasiteli öğrenci pansiyonuyla da eğitime desteğini sürdürmektedir. Öğrencilere sadece akademik ve mesleki eğitim değil, onların sosyal, bireysel ve kültürel gelişmeleri için spor, müzik, sosyal kulüp, gezi, seminer, psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmetlerini de sunmaktayız. Kızılhisar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak sürekli gelişen bir Türkiye için kendini yineleyen değil, yenileyen bir eğitim anlayışıyla hizmete devam etmekteyiz.